Merhaba, Doktor Özge Aydın. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün size önemli cilt problemlerinden biri olan akne ile ilgili bir takım bilgiler vereceğim. Nasıl bakmalıyız, neler kullanmalıyız, hangi aktif içerikler olmalı, hangi sırayla kullanmalıyız? Yani örneğin önce nemlendirici mi, güneş koruyucunun sırası nasıl olmalı? O aktif içerikleri hangi sırada yerleştirmeliyiz ki en verimli sonucu alabilelim. Biliyorsunuz bütün dünyada en çok karşılaşılan problemlerden biri. Ama bunun tedavisinde biraz sabırlı olmamız gerekiyor. 3 aylık bir süreçte sizi takip ediyoruz. Ne yapıyoruz? Önce bir alınması gereken bir liste veriyoruz elinize. Yani hangi ürünleri kullanacaksınız? Biz bunları size öneriyoruz. Bu alışveriş listesinde neler oluyor? Tıkanmayı önleyen iyi bir temizleyici çok önemli. Yani non-komedojenik dediğimiz komedon oluşumunu engelleyen temizleyici birinci önceliğimiz. İkinci önemli ürün nemlendirici. Bu nemlendirici de yine sizin cildinize uygun olması lazım. Şaşıracaksınız ama üçüncüsü de güneş koruyucu. Ama bu güneş koruyucunun da yine komedon oluşturacak ya da gözenekleri tıkamayacak bir ürün olması gerekir. Tıkaya da bilir ama bizim günlük rutinimizi eğer düzgün yaparsak, yani sabahleyin kalktığımızda işte temizleyicimizi, nemlendiricimizi ve güneş koruyucumuzu kullanıp akşam yatarken de yine aynı şekilde günlük rutinimizi iyi uygularsak bu güneş koruyucunun yarattığı problemlerden de uzaklaşmış oluruz. Bu günlük rutinimize uyarsak bunlarla sorunlar duracak. Daha sonra sizi koruyacak olan anti-aging yolculuğumuza tekrar başlamamızı sağlayabilecektir. Zaten bu tip tedavilerde de yine anti-aging, anti-inflamatuar aktif içeriklerin kullanılmasıyla bu yolculuğumuza da daha güvenli başlayabiliriz. Aynı zamanda lekeler, püstüller, nodüller, kistler de olabiliyor akne problemi olduğunda. Tabii bunlar da inflamasyona, yani enfeksiyona açık bir durum. Yani meyilleri var enfeksiyon oluşumuna. Bunları da bu tedavi sayesinde durdurabilme şansımız var. Peki bu maddeler neler? İhtiyacımız olan bu aktif maddeler neler? Özellikle birinci sırada akne probleminde biz retinol ve azeleik asit öneriyoruz. Azeleik asit gebelerde de kullanılabilen bir ürün ama retinolü çok tercih etmiyoruz gebelerde. Peki bu ürünü biz nereye yerleştireceğiz? Bu da çok önemli. Sabahleyin kalktık, cildimizi temizledik, sonra nemlendiricimizi sürdük, sonra güneş koruyucumuzu sürdük. Peki biz burada bu aktif ürünleri hangi aşamada kullanacağız?
Temizleme aşamasından sonra kullanacağız. Güzelce temizledikten sonra aktif bileşenlerimiz olan retinoik asit veya azelaik asiti kullanacağız. Sonra nemlendirici süreceğiz. Sonra güneş koruyucu süreceğiz. Bu şekilde kullandığımızda çok daha verimli olduğunu görüyoruz ürünlerin. Eğer T-zone dediğimiz şu T bölgesinde bir yağlanma yaşıyorsanız zaten bu rutin mutlaka hayatınızın vazgeçilmez bir parçası olması lazım. Antiinflamatuar ürün kullanmasanız bile geceleri ne yapıyoruz? Yine geceleri temizliyoruz. Yine gerekirse aktif ürünümüzü kullanıyoruz. Daha sonra nemlendiricimizi kullanıp uyumaya geçebiliyoruz. Burada önemli bir nokta var. Bu aktif bileşenleri kimde ne kadar kullanacağız? Yani dozaj çok önemlidir. Elbette herkesin cildi aynı hassasiyete sahip değil. Bazılarının çok ciddi bir hassasiyeti var. Bazıları da çok daha dirençli, aktif bileşenleri çok iyi tolere edebilecek ciltler. Biz bunu tabii ki ayarlıyoruz. Nasıl ayarlıyoruz? Eğer çok hasarlı ya da çok hassas bir cildiniz varsa bu aktif bileşenleri biz yavaş yavaş başlıyoruz. Nasıl yavaş yavaş? Bir yere yetişmiyoruz. Ödül de vermeyecekler. Onun için sabırla 3 ay boyunca bu bileşenleri yavaş yavaş dozunu arttırarak kullanabiliyoruz. Bunu şu şekilde de ayarlayabiliriz. Eğer bu bileşenler dozaj olarak cildimize fazla gelecekse kullandığımız nemlendirici ile bir miktar karıştırarak bunun miktarını azaltma şansımız var. Böyle olduğunda çok daha güvenli bir tedavi sürdürmüş oluruz. Başlangıçta hem de bu ürünlere karşı tolerans da gelişiyor. Yani ilk başta çok ciddi bir reaksiyon da oluşabiliyor bu ürünlere karşı. Bunu azaltmak için başlangıçta o tolerans gelişene kadar yavaş yavaş adım adım dozajı arttırarak kullanıyoruz. Ne yapıyoruz? Örneğin retinolü ilk başta 3 günde bir başlatıyoruz ve nemlendiriciyle karıştırarak iyice dozajını azaltıyoruz. Tolere ettiğini görürsek eğer bunu biraz daha arttırıyoruz. 2 güne çıkarabiliriz. 2 günde bir aktif bileşen kullanımı. Daha sonra baktık iyi tolere etti, her gün kullanılacak şekilde. Bunlar tedavinin standardını ve agresyonunu da etkiliyor. Yani çok standart hafif bir tedaviyle gidebileceğimiz gibi eğer tolere edebilecekse çok daha agresif, çok daha hızlı sonuç veren tedaviler de yapabiliyoruz. Fakat bizim her zaman tercihimiz güvenli gitmek, cildin kendini iyileşmesine fırsat verecek aralıklar bırakmak, toleransı beklemek bu ürünlere karşı.
Bazı ürünler de özellikle retinol kullandığımızda cildin direncini artırır. Mesela niasinamik asit, yani B3 vitamini, bu retinol gibi aktif bileşiklerin bu hassasiyetinde direncini artıran önemli bileşiklerdendir. Aslında böyle serumlarda kullanılabilir veya böyle içeriğe sahip serumlarda kullanılabilir öncesinde. Bu tamamen yine hastamızın cildine göre karar verdiğimiz önemli bileşiklerden biri kullandığımız. Miktarını ayarlarken nelere dikkat edebiliriz? Size kolay bir yöntem önereceğim. Parmak bizim için çok önemli. Herkesin parmağına aldığı miktar önemli. Bunu zaten hani başlangıçta size ne kadar alacağını söylüyoruz. 13 nokta tekniğinden bahsedeceğim. Alında 3 nokta, yanaklarda 3'er nokta, çenede 2 nokta, burunda eğer yağlıysa çok 2 nokta şeklinde üründen ya da karışımdan kullanabiliriz. Bu tedavi sırasında diğer ürünleri biraz ara vermemiz lazım. Mesela C vitaminine ara verebiliriz. Anti-aging ürün kullanıyorsak buna ara verebiliriz. Ya da maske kullanıyorsak yine ara vermemiz gerekir buna. Ve akne sırasında fırçalardan da, yani yüz temizleme fırçalarından da uzak durmamız lazım. Kullanılan materyalin yağda eriyebilir olması lazım ki sizin gözeneklerinizi açabilecek potansiyelde olsun. Bunu da yine doktorunuza danışarak kullanırsanız sizin için çok daha yararlı olur. Gözeneklerin temizlenmesi çok daha anlamlı ve verimli olur. Bunu her zaman söylerim. Akne problemi sadece bir cilt problemi değildir. Muhakkak bir bağışıklık sistemde ya da bağırsak sistemimizde önemli bir problem olduğunu gösteren bir süreçtir ya da bir problemdir akne. Bu nedenle genel olarak sağlığımızı da gözden geçirmemiz çok çok önemlidir. Neden? Çünkü biz bu şekilde tedavi ederiz cildi. Fakat daha sonra tekrarlayabilir. Tekrarlamaması için bizim sağlığımızla ilgili problem nedir? İşte B12 vitaminimiz, magnezyumumuz ya da işte bağırsak sistemimizde bir problem var mı? Tüm bunları gözden geçirdikten sonra bunları da düzeltmemiz gerekir ki tedavimiz kalıcı olsun. Normalde biliyorsunuz iç sağlığımız iyiyse cildimiz de parlaktır, cildimiz de sağlıklıdır. Bunu hepimiz artık çok iyi biliyoruz. Buna da dikkat etmemiz gerekiyor. Her hafta olduğu gibi pazartesi saat 10'da tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Haftaya saat 10'da pazar.